Kedilerin desteği sessizdir. Akıl vermez, teselli sunmazlar. Sadece orada dururlar. Yumuşak tüyleri ve mırıltılarıyla derinlere dokunurlar. Bir kediyi okşamak kalbinizdeki ağırlığı eritir. O an, sadece dokunuş ve huzur kalır. Kedinin mırıltısı bir frekans terapisidir. Stresi azaltır, ruhu dinlendirir. Bilim, bu frekansların iyileştirici olduğunu söyler. Ama asıl şifa, mırıltının ruhumuza fısıldadığı huzurdur. Kediler, anı yaşamayı öğretir. Geçmişe takılmaz, geleceği dert etmezler. Onları izlerken kendi karmaşamızdan uzaklaşırız. Mutluluk, belki de anın içinde kalabilmektir. Kediler, beklentisiz bir bağ sunar, sadece varlığınızı isterler. Bu koşulsuz kabul, insan ruhu için büyük bir şifadır. Yargılanmadan kendiniz olabildiğiniz bir ilişki, sessiz dostlukları en kalabalık ortamlarda bile huzur verir.